Arkadaşlar hoş geldiniz. Bitcoin 30.021 dolara kadar tekrar geri çekildi arkadaşlar. Tabii bu Bitcoin'deki volatil hareketleri görmemiz normal arkadaşlar. Şu an beklentimiz dahilinde Bitcoin hareket etmekte arkadaşlar. Biliyorsunuz burada yatay akümüle olmasını bekliyorduk Bitcoin'in. Ondan sonra yukarı doğru hareket etmesi bizim için daha faydalı olacak diye açıklamalarımız olmuştu videolarımızda. Burada da şu anda Bitcoin'deki hareketler aynen istediğimiz gibi gerçekleşiyor. Tabii Amerika tarafından enflasyon verileri geldi arkadaşlar. Bu Amerika tarafından gelen enflasyon verileri piyasaya ciddi anlamda volatil hareket getirdi. Pozitif olarak bu piyasayı yönlendirdi. Özellikle dolar endeksinde ciddi düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Tabii ki bu düşüş de Bitcoin'e yaramış oldu. Bitcoin'de yukarı doğru ilk etapta hızlı bir hareketle 31.550'lere kadar gitti. 31.800'e kadar da hatta gitti arkadaşlar. Buradan geri çekildi. Tabii bu hareketleri görmemiz normal arkadaşlar. Buralarda tedirgin olmaya gerek yok. Şu anda piyasa olumlu olarak devam ediyor. Özellikle Nasdaq'ta da aynı şekilde arkadaşlar yukarı doğru hareketin geldiğini gördük. Altında da, ons altında da ciddi bir yukarı doğru hareket gelmiş oldu. Burada ons altında da bu kanalın içerisine girmesi durumunda arkadaşlar, burada ons altının da yukarı doğru hızla gideceğini görebiliriz. Yani şu anda piyasada koşullar pozitif yönde ilerlemeye devam ediyor. Özellikle bu 26 Temmuz'da Fed'in faiz kararı var. Şu an Fed faiz artışlarıyla gerçekten de başarılı bir olumlu hava piyasaya vermiş oldu. Yani şu anki yaptığı hamleler Fed'in enflasyonu düşürmede başarıya götürdüğünü gösteriyor. Tabii bu başarının olumsuz sonuçları da olacak. Bu sürece tabii ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Resesyon durumu Amerika'ya, Avrupa'ya geldiği zaman piyasalarda çok ciddi düşüşler bekliyoruz arkadaşlar. Bunun altını özenle çiziyoruz. Bu piyasaların pozitif yönünden faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki volatil hareketler yine tabii ki olacak. Neden olacak arkadaşlar? Biliyorsunuz margin durumu var. Burada longlar, shortlar var. Bunları bir şekilde arkadaşlar temizleyerek gitmeleri gerekiyor. Yukarı doğru hamlesini yapıyor. Dirençten geri dönüyor. Bu longları temizliyor bir şekilde. Shortları temizliyor. Düşecekse shortları temizliyor yukarı giderek. Yükselecekse de aşağı giderek longları temizleyerek ilerliyor. Yani şu anda bu hareketleri görmemiz normal. Onun için arkadaşlar özellikle altcoin'lerdeki hareketlere baktığımızda çok ciddi yükselişler geldi altcoin'lerde. Bu da artık piyasaya paranın girdiğini gösteriyor. Dolar endeksinin düşüşü de bunu doğruluyor arkadaşlar. Şu anda 30.000 dolardayız Bitcoin'de. Bakın arkadaşlar burada bir formasyon çizdim. Bu formasyona göre, yani bu formasyon çalışırsa, her zaman formasyonlar çalışmayabiliyor. Bu formasyon çalışırsa arkadaşlar bizim hedefimiz 48.000 dolarlardı. Burada 48.000 dolarlara doğru giden yol var. Bu da hangi süreçte olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Umarız burada yatay hareketine devam eder ve buralarda bu hareketi yapar. Çünkü yakın zamanda yapması burada tekrar bu kanalın dışına atıp süreyi uzatır, sıkıcı hale getirir ve piyasada olumsuz durum her an gelebilir. Piyasada farklı şeyler de olabilir. Yani bugün Fed'in kararlarının yanında Diğer dünyadaki olağan dışı şeyler de tabii ki piyasaları etkiliyor. Burada Nasdaq'ta arkadaşlar ciddi bir hareketin gelmesi piyasaların şu anda pozitif yönde ayrıştığını gösteriyor. Yani pozitif olarak şu an ilerliyor piyasalar. Onun için arkadaşlar bizler de bu piyasanın kriptoların aşağı doğru geri çekilmelerinde tedirgin olmamalıyız ve dikkatle piyasayı yine takip ederek ilerleyen günlere doğru daha güzel tabloların geleceğini, daha yeşil tabloların olacağını bekleyebiliriz. Çünkü burada özellikle bu 26 Temmuz'da Fed'in kararı 0,25 baz puan faiz artışı gelirse de çok olumsuz bir durum gerçekleşmeyecektir. Fakat 24 Temmuz'da da biliyorsunuz Tesla kazanç raporları var. Elon Musk şu sıralar yine farklı farklı şeylerle piyasaya çıkıyor. Bunları da takip ediyoruz. Yani bir şekilde buralara dokunacaktır tekrar Elon Musk, Tesla buralarda kazanç raporlarında eğer Bitcoin, Ethereum, Dogecoin gibi kriptolardan ilave etmişse bilançolarına burada Bitcoin'i destekleyecek bir haber olarak gerçekleşecek. Biliyorsunuz ETF başvuruları vardı BlackRock'ın ve diğer kurumsalların. Burada bu kurumsalların ilgisi de piyasaları pozitif yönde etkilemeye devam edecek. Bunun gibi haberler arka arkaya geldikçe piyasada yukarı doğru ilerleyecektir ve bunların da gelmesi gerekiyor. Yarın bir gün düşerken de negatif haberleri piyasada göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yönlendirilen piyasa buralarda dikkatli olmamız gereken durumları gözden kaçırmayacağız ve burada mega boğayı beklenti haline getirmek ve kanaatkar olmamak arkadaşlar tabii ki yine canımızı açacak çok önemli bir faktör. Burada ilerleyen zamanlarda 48.000 dolarlara doğru hareket ettiğimizde özellikle bu 31.600 civarı buralarda direncimiz var. Buralara geçmemiz gerekiyor. Yani bu 30.600 zaten önemli bir direnç. Şu an oralarda hareket ediyor. Piyasayı tedirgin bir durumda bekletiyorlar. Burada yukarı doğru hareket ettikten sonra 31.600 ve 34.000'e doğru hareketin geleceğini bekliyoruz ve ondan sonra arkadaşlar tabii ki haberlerin arka arkaya gelmesi gerekiyor ve o şekilde piyasanın yönlenmesi, yukarı doğru gitmesi gerekiyor. Yani arkadaşlar sabırla takip etmeye devam edeceğiz. Velhasıl kelam arkadaşlar şu anda piyasalar çok iyi beklentimiz doğrultusunda gittiğini tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Yani burada hızlıca yukarı gitmemiz bizim için doğru olmayacak. Yani arkadaşlar süreci bu şekilde değerlendirmeye devam edeceğiz. Çok büyük yukarı doğru hızlı hareketi istemiyoruz. Burada yavaş yavaş hareket etmesi ve burada 48 bine doğru yavaş yavaş gitmesi bizim için daha iyi olacak. Altcoin'ler için de iyi olacak ve piyasa yapıcılar mutlaka bu şekilde hareket ettirecektir. Çünkü burada birden giriş yapıp buradaki hızlı hareketi getirmeleri piyasaya girenlerin iştahını kabartacak. Onun için burada tedirgin edici hareketleri mutlaka yapacaklar arkadaşlar. Burada bir yukarı doğru hareket edip 34.000 dolarlara tekrar bir 31.000'e çekilip ondan sonra yukarı doğru hareket edebilir. Yani süreci vadeye yayacaklar. 1-2 ay içerisinde bu yukarı doğru hareketleri göreceğiz. Ama dediğim gibi arkadaşlar tedirgin edici mutlaka hamleler olacaktır piyasa yapıcılar tarafından. Burada Bunları göz önünde bulundurarak girişleri ve çıkışları yapmamız gerekiyor. Ve ilerleyen zamana doğru 48 bin dolar seviyelerini veya 45 bin dolar da olabilir arkadaşlar bu seviyeler. Buralardan da dönebiliriz. Ve ilerleyen zamanlarda dediğimiz gibi resesyon durumu gerçekleşmeye başlayacak ve o süreçte arkadaşlar çok ciddi düşüşler gelecek. Çok ciddi şekilde bu piyasada altcoin'lerde yok oluşlar gelecek. %90'lara varan yok oluşlar gelecek. Onun için burada altcoin'lerde özellikle adı sanı hiçbir değeri olmayan altcoin'lerde olmayın. O dönemde özellikle. Bu süreçte belki yakın tarihte bunlar gerçekleşmeyebilir. Fakat içeriye aldıktan sonra bu gerçekleşebilir. Yani bunları göz önünde bulundurarak doğru hareketleri yapmaya devam edin arkadaşlar. Doğru yerde çıkışı mutlaka yapın ve umarız piyasa bize bu dönemde değerli kar imkanı verir ve o kar avantajını mutlaka değerlendiririz ve o şekilde de buradan faydalanırız ve ileriki dönemde mega boğaya doğru bu 2024-2025 özellikle arkadaşlar, biz 2024 söylentileri geldiğinde arkadaşlar 2025 demek daha çok mantıklı olacaktır. Çünkü beklentinin tersi ilerleyen bir piyasanın içerisindeyiz. Onun için arkadaşlar mutlaka bu değerlendirmeleri yapıp o şekilde piyasada risk almalıyız arkadaşlar. Şu anda söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım kazançlı bir dönemin içerisine girer ve o kazancı elde edebilirsiniz. Birlikte ederiz. Takip etmeye devam edeceğiz. Sizler de abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.